Kal haddesena Ali ibn Abdillah, kal haddesena Süfyanu an Ubeydillah ibn Ebi Yezid an Nafi' ibn Cübeyr ibn Mut'im an Ebi Hureyre'te Devsi radıyallahu anh. Kal. Yine en çok hadis-i şerif rivayet eden, en çok dediğimiz binden fazla hadis-i şerif rivayet eden yedi sahabeden biri Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Haracen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi taifetin nehar. Tam gündüz ortası sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dışarıya çıktı. La yukellimuni ve la ukellimuhu. Ne o benimle konuşuyor ne ben onunla konuşuyordum. Hatta eta suka beni Kaynuka. Kaynuka oğulları çarşısına geldi. Fecelese bi finai beyti Fatıma. Fatıma'nın evinin e, avlusuna oturdu. Fatıma dediği Hazreti Fatıma kızının evinin avlusunda. Fakat esemme lüka, esemme lüka, şu yaramaz var mı dedi, şu yaramaz. Şu küçük yavru manasında. Şu küçük yavrucak var mı? Fehabesethu şey'en. E, Hazreti Fatıma cevap vermedi. Biraz bekledi. Fezanentu enneha tulbisuhu. Oğlu Hazreti Hasan'ı ya giydiriyor dedim. Sihaben ev tugassiluhu, ya ona bir kolye ve benzeri bir şey takıyor veya onu yıkıyor diye zannettim. Feca yeşteddü, Hazreti Hasan koşarak geldi. Hatta anekahu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torununu kucağına aldı ve kabbelehu, öptü ve kal şöyle dedi. Allahümme ahibbehu ve ahibbe men yuhibbuhu. Allah'ım onu sev, onu sevenleri de sev. Hazreti Hasan için Peygamber Efendimizin ifadesi. Bir başka rivayette Ya Rabbi Hazreti Hasan ve Hüseyin'i ben seviyorum, sen sev, onları sevenleri de sev buyuruyor. Allahümme ahibbehu ve ahibbe men yuhibbuhu. Cennet gençlerinin efendileri şeklinde tarif ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i. Reyhaneyye, evet benim çiçeklerim, Reyhane fil cenneti, iki cennet çiçeğim ifadesini kullanıyor torunları için aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Torun sevgisi evlat sevgisinden daha ileridedir. Evladını sevmeyen babalar olabilir ama torununu sevmeyen dedeler yok denecek kadar azdır. Torununu sevmeyen büyük anneler yok denecek kadar azdır. Evet. Kale Süfyan, kale Ubeydullah akhbarani ennehu ra'a Nafi' ibn Cübeyr'in evtera bi rek'atin. Burada Süfyan diyor ki Ubeydullah bana haber verdi. Nafi İbni Cübeyr'in e, vitir namazını sadece bir rekat olarak kıldığını bana bildirdi. Biliyorsunuz vitir namazı ya tek rekat olarak kılın, kılınır ya iki artı bir şeklinde kılınır ya da bizim kıldığımız gibi üç rekat olarak kılınır. Yani iki rekat kılınıyor, selam veriliyor, sonra bir rekat kılınıyor. Ya da sadece bir rekat kılınıyor. Bir üçüncü rivayet akşam namazı gibi bizim kıldığımız akşam namazının farzı gibi üç rekat olarak kılınıyor. Üç ayrı rivayet var. Burada Nafi İbni Cübeyr vitri tek rekat olarak kıldığını rivayet ediyor. Yani müellifimiz zaman zaman böyle hadis alimleri konuyla ilgili olmayan bazı ayrıntıları burada zikrediyor. Bir konuyu anlatırken diyorsunuz, dedenizden bahsediyorsunuz. Aynı zamanda dedem işte şöyle çok güzel yazardı diyorsunuz. Arada yazısı çok güzeldi. Konuyla ilgili olmayan bir parantez açıp naklediyorsunuz.